Ruhun bedenden ayrı bir cevher olup olmadığına karşı teolojik agnostik tavır. Evrim teorisi felsefi ve dini açıdan değerlendirilirken gündeme gelen diğer bir tartışma konusu insanın mahiyet bakımından mı yoksa derece bakımından mı hayvanlardan farklı olduğuna dairdir. Başka yerlerde daha uzun ele aldığım bu konuya burada kısaca değineceğim. Farklı mahiyet görüşünü savunanlar, Kur'an'da geçen ruh ve nefs ifadelerinin farklı mahiyeti ifade ettiğini söylemektedirler. Farklı mahiyet görüşüne göre ruh bedenden ayrı bir varlıktır. Bedene ruh verilmesiyle iki ayrı varlık türü buluşur, bu görüşe dualizm, ikicilik yani dualizm denilmiştir. Buna karşı bedene ruh verilmesini, bedene yeni özellikler verilmesi olarak görenler de olmuştur. Buna göre beden, ruh kazandığında benlik, bilinç, irade gibi özelliklere sahip olur. Fakat bu maddi bedenin yeni özellikler kazanmasıdır. Ayrı bir varlık türüyle buluşması değildir. Önceki iki başlıkta ele alınan konularda olduğu gibi bu önemli konuda da teolojik agnostik tavrın benimsenmesini öneriyorum. Bununla dualizmi kabul etmeye ve etmemeye zorlayan dini bir akide olmadığını, İslam düşüncesi içerisinde her iki görüşün de savunulduğunu, kişinin dini bir endişe duymadan zihin felsefesi, psikoloji, nöroloji gibi alanlardaki bilgiyi değerlendirerek bu konuda kanaat sahibi olabileceğini ifade ediyorum. İnsana ruh verildiğini ifade eden ve konuyla ilgili olarak gündeme gelen bir Kur'an ayeti şöyledir. 28. Rabbin meleklere demişti ki, ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan bir beşer yaratacağım. 29. Ona bir biçim verdiğimde ve ona ruhumdan üflediğimde hemen ona secde ederek kapanın. Kur'an'da bahsedilen ruh üflenmesi ifadelerinden Allah'ın ilmiyle maddi bedene canlılık özelliklerini vermesini anlayanlar olduğu gibi, ruhla maddi bedenden ayrı bir cevher kastedildiğini ve bu ayrı cevherin maddi bedenle birleştirildiğini savunanlar da olmuştur. Felsefi terminolojide kullanılan cevher kavramının Kur'an'da olmadığı, kimi zaman bazı kimselerin felsefe alanındaki terminolojiyle Kur'an'ı düşünmeye çalıştığına özellikle dikkat edilmesi gerekmektedir. Ayetlerde geçen ruhum ifadesini özellikle tasavvufçuların büyük bir kısmı Allah'ın kendisinden bir parçayı insana vermesi şeklinde yorumlamışlardır. Buna karşılık Kur'an'da Kabe'den de evim diye bahsedilmesi, insanlara hitapların kullarım diye geçmesi, ruhum ifadesinden sahip olmanın anlaşılabileceğini göstermektedir.
Hiç kimse iyelik yani sahiplik eki olan m, Kabe için kullanılıp da evim denildiğinde bu yerin Allah'ın bir parçası olduğunu düşünmemiştir. Birçok kelamcının görüşü de bu yöndedir. Buna göre ruh üfleme, Allah'ın kendisinden bir parçayı vermesi değil, fakat ilmiyle sahip olduğu bir özelliği kudretiyle vermesidir. O zaman ruhun Allah'tan bir parça olduğunu savunup, ruhun mutlaka maddeden ayrı bir cevher olduğunu söylemek mümkün gözükmemektedir. Bazı ilahiyatçılar eski Yunan felsefesinden gelen etki ve terminolojinin ehli sünnet alimlerinden Gazali ve Rağıb el-İsfehani, Müntezile alimlerinden Mamer bin Abdat es-Sülemi, Şia alimlerinden Nevbahti, Basenci ve Muhammed bin Numan'ın ruhu ayrı bir cevher olarak değerlendirmelerine yol açtığını söylemektedirler. Ruhu maddi bedenin bir özelliği olarak gören ve ayrı cevher olarak değerlendirmeyenler, ahiretteki yaratılışın Allah'ın güç ve kudreti sayesinde gerçekleşeceğini, bu yaratılışı açıklamak için ruhu ayrı bir cevher olarak kabul etmeye gerek olmadığını ifade etmişlerdir. Gerçekten de İslam inancına göre ahiret yaşamını mümkün kılan ruhun maddi bedenden ayrı bir varlık olması değildir. Fakat her şeyi yaratan Allah için ahiret yaşamını yaratmanın çok kolay olmasıdır. Ayrıca dualizmi reddeden ilahiyatçılar şu hususa da dikkat çekmişlerdir. Kur'an'ın ahiret tanımlarında soyut bir cevher olan ruhun bedene iadesi değil, insani varlığın iadesi anlaşılmaktadır. Kur'an, ahirette bedensiz ruhlardan hiç bahsetmez. Çünkü Kur'an, ruh ve beden ikiciliğini ileri süren bir insan tasviri yapmaz. Bedenden ayrı bir ruhun var olduğunu ve ölümden sonra onun varlığının bedensiz de olsa devam edeceğini söylemez. Diğer yandan ruhun, zihnin, hakkındalık, öznellik, birlik gibi özellikleri fiziğin tarif ettiği itme, çekme ve dalga parçacık olma gibi özellikler temelinde açıklanan maddi evrenden radikal şekilde farklıdır. Fizikte maddeden, kütleden, uzaydan, zamandan, enerjiden bahsedilir. Oysa renk algılarımızın veya duygularımızın bunların cinsinden ifadesi mümkün değildir. Bu radikal farklılığı ruhu yani zihni maddi bedenden ayrı bir cevher olarak tarif etmek felsefi bir seçenektir. Başka çalışmalarımda ele aldığım felsefenin zihin felsefesi ve din felsefesi gibi alanlarıyla ilgili bu konuya burada girmeyeceğim. Fakat ruha, zihne karşı hangi felsefi tavır takınılırsa takınılsın, cevher gibi bir terminolojiyi kullanmayan Kur'an metni açısından bir sorun oluşmadığı ve bu felsefi tartışmada teolojik agnostik tavrın en doğrusu olduğu kanaatindeyim.
İnsanın Allah katında sorumlu bir canlı olduğunu temellendirmek için onun hayvanlardan derece değil, mahiyet açısından farklı olduğunu söylemek zorunda olduğumuza dair yargı doğru değildir. Ruhu bedenden farklı bir cevher olarak kabul edenler, bebeklerin ruh sahibi olduğunu kabul ederler. Yani bebekler mahiyet açısından değil, derece açısından yetişkin insanlardan farklıdır. Fakat hiç kimse derece açısından farklı gözüken bebeklerin sorumlu varlıklar olmamasında bir gariplik görmez. Demek ki derece açısından bir farklılık da birinin sorumlu diğerinin sorumsuz olmasına sebep olabilmektedir. Mahiyet derece farkı arasındaki bir tartışmanın dinler evrim teorisi arası bir gerilime taşınması tamamen yanlıştır. Bu konuda şu olgular dikkate değerdir. 1. Evrim teorisine inananların tümü insanlarla hayvanlar arasında sadece derece farkı olduğunu söylemezler. 2. Tek tanrılı dinlere inananların hepsi insanlarla hayvanlar arasında mahiyet farkı olduğunu savunmazlar. Birinci madde açısından en çarpıcı örnek, doğal seleksiyonlu evrim teorisi fikrini ilk olarak Darwin'le beraber ortaya atan Wallace'ın, insanın zihnini ve ahlaki kimliğini mahiyet farkıyla açıklamasıdır. Diğer yandan kimi teistler, örneğin birçok Müslüman, kelam alimi, ruhla bedeni ayrı iki cevher olarak görmemişler. İnsanın ayrı bir cevhere sahip olması anlamında hayvanlarla mahiyet farkı bulunduğunu savunmamışlardır. Burada karşımıza çıkan sorun, teist ontolojinin imkanlarının genişliği şeklinde isimlendirilebilir. Bir teist açısından Allah isterse canlılık, düşünme, hissetme ve ahlaki davranma gibi özelliklere maddi cevherden bağımsız ayrı bir cevher olan ruhu yaratarak imkan verir. İsterse sayılan tüm bu özellikleri maddi cevherin içine yerleştirerek maddi cevheri ruhlandırır. Bu ikinci bakış açısına göre Allah maddeye, enerjiden atomik partiküllere, bu partiküllerden kimyevi bileşiklere, bunlardan da canlı organlarına geçişte bahşettiği yeni özellikler kazanma yeteneğini insanı ruhlandırırken de bahşetmiştir. Buna göre maddi cevher, bu maddi cevher kullanılarak ruhlu insanın ve canlıların oluşturulabilmesine olanak tanıyan potansiyelle yaratılmıştır. Yani ruh, maddeden ayrı bir cevher değildir. Madde, belli bir bileşime kavuşunca ortaya çıkan bir özelliktir. Bazen ortaya çıkan bu yepyeni özellikler, zihin felsefesinde zuhur olma yani emergency olarak isimlendirilen yaklaşımla açıklanır. Müslümanlar ister insanda maddi olan ve olmayan iki cevher, isterse maddi tek cevher kabul etsinler, kendi kabullerinin aksi olan şıktaki yaratılışı gerçekleştirmenin de Allah için mümkün olduğunu kabul ederler. Bu durum Müslümanların canlıların birbirlerinden evrimleşerek yaratıldığını kabul etsinler veya etmesinler, kendi kabullerinin aksi şıkkın da Allah için mümkün olduğunu kabul etmelerine benzemektedir.
Fakat bir materyalist ateist bu imkanların aynına sahip değildir. Madde dışında bir cevher olmadığını savunan materyalist ateistler mutlaka ayrı bir cevher anlamını taşıyan ruhu inkar etmek zorundadırlar. Müslümanlar içinse asıl önemli olan maddi cevher dışında Allah'ın varlığıdır. İnsan ruhunun ayrı bir cevher olup olmaması kritik bir husus değildir. Dualist sistemle adı özdeşleşen Descartes bile Allah'ın cevheri yanında birbirinden iki ayrı cevher olan ruh ve bedenin önemsizliğini ve bunların Allah'a bağımlılığını vurgulamıştır. Materyalist ateist bir yaklaşımla evrim teorisini savunanlar, madde dışında ayrı bir cevher olarak insanın veya diğer canlıların ruhunu inkar etmek zorundadırlar. Müslümanlar, Yahudi ve Hristiyanlar için de aynısı geçerlidir. Evrim teorisini ister inkar, ister kabul etsinler, her iki durumda da ruhun ayrı bir cevher olduğunu kabul veya reddedebilirler. Sonuç olarak teolojik agnostik tavrı önerdiğim bu konu hakkında şunları söyleyebilirim. 1. İslam'a göre insanlarla diğer canlılar arasında mutlak olarak ayrı bir cevhere sahip olmak anlamında mahiyet farkı olması gerektiği iddiası doğru değildir. 2. Ruhun ayrı bir cevher olup olmadığı tartışmasında teolojik agnostik pozisyon benimseyerek bu tartışmayı felsefe alanına bırakmak en doğru yaklaşımdır. 3. İnsanla hayvanlar arasında mahiyet mi yoksa derece farkı mı olduğuyla ilgili bir tartışma, dinler ve evrim teorisi arasında bir gerilime dönüştürülmemelidir. Dinlerin içinde insanın diğer canlılardan mahiyet farkı olmadığını, yani ruhun ayrı bir cevher olmadığını savunan ilahiyatçılar olduğu gibi, evrim teorisini ortaya koyan ve savunan önemli bilim insanlarının arasında insanlarla hayvanlar arasında mahiyet farkı olduğunu savunanlar olmuştur.